Evet arkadaşlar, hafıza teknikleri ve animasyonlarla beş aşamada Doğu cephesini anlatacağız. Evet arkadaşlar, bakalım Doğu cephesinde neler olmuş, neler yaşanmış birlikte görelim. Evet arkadaşlar, bakalım ne geliyor? Evet arkadaşlar, Doğu cephesinde Kenan Doğulu konser veriyor. Evet, Doğu cephesi aklımıza Kenan Doğulu'dan gelecek. Burada vatandaşlarımız Doğu'da Kenan Doğulu'nun konserini izlemeye gelmiş. Ama izlemeye gelmişler, orada sorunlu birini görüyoruz arkadaşlar. Etrafına bakan kırmızı kafa sorunlu Ermeni. Biz bütün derslerimizde bu sorunlu adamı Ermeni olarak anlatıyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar burada Ermenimiz etrafına bakıyor. Bakın, herhalde ortalığı karıştırmak isteyecek. Evet, gürültüyü çıkarttı arkadaşlar Ermeni. Evet, kara askerimiz geliyor. Kara askerimiz Ermeni'yi kovalıyor arkadaşlar. Evet, kara askerimiz kovaladı kovaladı. Iğdır gümrüğünde Ermeni'yi yakaladı. Evet, bakalım ne diyecek. Evet, elinde bir tane sivri biber var. Sivri biberi Ermeni'ye uzatıyor. Ermeni diyor ki, sivri ağzımıza almayacağız diyor. Sivri ağzımıza almayacağız. T B M'yi ilk tanıyan biz olacağız diyor. Herhalde korkmuş olmalı ki T B M'yi ilk tanıyan biz olacağız diyor arkadaşlar. Ve şunu da söylüyor. Arkamızda sarı kamışlar var. Sarı kamışı verim, bana dokunma diyor. Evet, sarı kamışın üzerine arkadaşlar görüyoruz kar yağıyor. Evet, hikayemiz böyleydi. Şimdi ikinci aşamayla devam edelim. Evet arkadaşlar, Kenan Doğulu Doğu'da konser veriyordu arkadaşlar. Evet, Doğu cephesi aklımıza Kenan Doğulu'dan gelecek. Konserimiz Doğu'daydı. Doğu'da sorunlu arkadaşlar bir Ermeni vardı. Doğu'daki sorun Ermeni sorunuydu. Evet. Kara askerimiz geldi. Ermenileri on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir arkadaşlar Ermenileri yenmiştir. Ermeniler şunu söylemişti. Sivri ağzımıza almayacağız. Biz derslerimizde Sivri'yi Sevr Anlaşması olarak anlatıyoruz. Sivri, Sevri. Demek ki Ermeniler Sevr Anlaşması'nı kabul etmemeyi arkadaşlar taahhüt etmişlerdir. Çünkü Sevr Anlaşması'nda Ermeni devletinin kurulacağı kabul edilmişti. Demek ki Ermeniler Sevr Anlaşması'nı kabul etmeyerek kendi haklarından vazgeçmiştir. Evet, T B M'yi tanıyan ilk devlet Ermenistan olmuştur.
Arkamızda Sarıkamışlar vardı. Sarıkamış, Iğdır ve Kar. Kar yağıyordu arkadaşlar. Sarıkamış, Iğdır ve Kars T B M'ye bırakılmıştır. Evet, ikinci aşamamızı yaptıktan sonra üçüncü aşamamızla devam edelim arkadaşlar. Evet, Ermeni sorunu Doğu cephesinde devam etmiştir. on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Ermenileri yenmiştir. Evet, Ermenilerle yapılan anlaşmanın adı Gümrü Anlaşması'dır. Evet, Ermeniler Sevr Anlaşması'nı kabul etmeyeceklerini söylemiştir. T B M'yi tanıyan ilk devlet Ermenistan olmuştur. Evet, arkamızda Sarıkamışlar vardı arkadaşlar. Sarıkamış, Kars ve Iğdır arkadaşlar T B M'ye bırakılmıştır. Evet, üçüncü aşamamızı yaptıktan sonra şimdi de dördüncü aşamamızla devam edelim. Evet, Doğu cephesinin dördüncü aşaması. Doğu'da Ermeni sorunu devam etmiştir arkadaşlar. Evet, Doğu'da Ermeni sorunu devam etmiştir. Ermenilerle Doğu cephesinde on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir savaşmış ve onları yenmiştir. Ermenilerle Gümrü Anlaşması yapılmıştır. Tarihimiz bin dokuz yüz yirmi. Ermeniler Sevr Anlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul etmiştir. T B M'yi tanıyan ilk devlet Ermenistan olmuştur. T B M'nin ilk askeri ve siyasi başarısıdır. Iğdır, Sarıkamış ve Kars Ermenilerden alınmıştır. Evet arkadaşlar, Doğu cephesindeki dördüncü aşamamızı söyledikten sonra beşinci aşamamız olan soru kısmına geçelim. Evet, beşinci aşamaya geliyoruz arkadaşlar. Ermenilerle Doğu'da yapılan mücadeleler gelişmelerinden hangilerine ortam hazırlamıştır? bir. Gümrü Anlaşması'nın yapılması. iki. Kars, Iğdır, Sarıkamış'ın T B M'ye bırakılması. üç. Ermenistan'ın T B M'yi ilk kez tanıması. Şimdi arkadaşlar e, animasyonumuzda gördük. Ermenilerle Gümrü Anlaşması yapılmıştı. O zaman bir var. İkinci öncülde Kars, Iğdır, Sarıkamış T B M'ye bırakılmıştır. Evet, bu da Gümrü Anlaşması'nın maddelerinden bir tanesidir. Üçüncüsünde Ermenistan'ın T B M'yi ilk kez tanıması. Ne demişti? Ben Sevri, Sivri tanımıyorum. T B M'yi ilk tanıyan ben oluyorum demişti arkadaşlar. Dolayısıyla bir, iki, üç doğru seçeneğimiz arkadaşlar. E seçeneği doğru, doğru seçenek E arkadaşlar. bir, iki, üç. Diğer sorumuza bakalım.
Ermeniler hangi anlaşmayla Sevr Anlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul etmiştir? A. Gümrü, B. Lozan, C. Ankara, D. Mudanya, E. Moskova. Biraz önceki animasyonumuzda görmüştük arkadaşlar. Ermeniler Sevr Anlaşması'nın geçersiz olduğunu Gümrü Anlaşması'yla kabul etmişlerdir ve bunu T B M'ye söylemişlerdir. Doğru seçeneğimiz A. Gümrü arkadaşlar. Evet, Doğu cephesinin beşinci kısmı olan arkadaşlar sorularımızı da çözdükten sonra burada arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz.